Akdeniz'den Toroslara devam ediyor.
Sevgili dinleyenler, programımızın bu bölümünde konuğumuz Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sayın Kemal TİMUR telefon attığımızda. Sayın TİMUR merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. E, Sayın TİMUR, bugün İstiklal Marşımızın kabulünün yüz birinci yılı. E, bugün sizinle İstiklal Marşı'nın o anlam dünyasına dalalım istiyoruz. E, baktığımızda Mehmet Akif Ersoy e, toplumun yaşamış olduğu o ortamdan çok etkilenen e, şairlerden biri. Hal böyleyken Bursa işgal ediliyor, e, Bülbül'ü kaleme alıyor. Öte yandan Leyla'sı var e, Mehmet Akif'in, yine e, ülkemizde yaşanan o e, milli mücadele sürecinde yaşanan e, badireleri anlattığı, bir de elbette İstiklal Marşı, daha onlarca da şiiri var halbuki de. E, baktığımızda peki İstiklal Marşı'nı nasıl okumak gerekiyor Sayın TİMUR? E, ne anlamalıyız? Okumak var, okumak var. Hal böyleyken e, İstiklal Marşı'nı nasıl okumalıyız, nasıl anlamalıyız?
Evet, e, <laughs> çok teşekkür ediyorum. Hakikaten güzel bir soruyla e, başlamış olalım. Ben de tabii unutmadan bu vesileyle sizler de söylediniz. Hakikaten bugün İstiklal Marşı'nın kabulü yüz birinci yılı. E, bu yüz birinci yılında ben de Mehmet Akif'in şahsında tüm şehitlerimizi hürmetle ve minnetle yad ediyorum. Ve hepsine rahmet diliyorum.
Evet.
Ee, dediğiniz gibi hakikaten artık e, tabii Akif'i her yıl e, hani anıyoruz. E, geçen yüzüncü yıldı.
Evet.
E, hatta beraber yine herhalde bir konuştuk Muhammed Bey.
Evet.
E, şimdi yüzüncü yılında da Türkiye'de çok güzel
Sayın TİMUR.
işte yüz profesör hoca, yüz ülke, yüz İstiklal Marşı ile ilgili marşlar yazıldı.
Evet.
Onunla ilgili de yazılar yazıldı. Ben de orada bir yazıda yer almıştım. İlginç bu, e, benim bana da Ukrayna Marşı denk gelmişti.
Evet.
E, onu incelemiştim. Şu anda Ukrayna savaşıyor. E, şimdi bizim hakikaten Akif'in bütün şiirlerinde olduğu gibi İstiklal Marşı'nın anlam dünyası gerçekten onun yeri de başkadır yani. E, yani bütünüyle tabii üzerinde durmamız e, zor ama İstiklal Marşı ile ilgili daha önce e, bir kitap yazıldı.
Evet.
kırk bir mısra biliyorsunuz İstiklal Marşı. on kıta.
Evet.
Son işte kıtası beş mısradan oluşuyor. E, bu şekilde kırk bir e, mısradan oluşuyor İstiklal Marşı. Onunla ilgili bir kitap yazıldı. İstiklal, e, İstiklal ve İstikbal Marşımız. E, yüz mısraya yüz yorum diye bir kitap yazıldı. E, ve Türkiye'nin değerli insanları her birisi onun bir mısrasını e, anlattılar, anlatmaya çalıştılar. Kocaman bir kitap ortaya çıktı.
Dolayısıyla buradan da anlaşılıyor ki İstiklal Marşı'nın anlam dünyası gerçekten e, çok üstün, yani onu anlamak, e, anlamaya çalışmamız gerekiyor. E, İstiklal Marşı'mız işte korkmayla hani başlıyor. Bunun ne anlama geldiğini az çok, çünkü İstiklal Marşı'mız yazıldığı zaman e, savaş hala devam etmekte. Yani e, yani biliyorsunuz bu tarihe de baktığımızda adeta hakikaten böyle Türk tarihinde e, bizler çok dara düştüğümüz zamanlarda adeta Allah o dönemde hem komutan olarak hem de e, böyle işte şairler, yazarlar gönderiyor bize.
Evet.
Mesela işte on üç on dördüncü yüzyıla baktığımızda Moğol istilası zamanında bir bakıyorsun işte Mevlana, Hazreti Mevlana gibi, Yunus Emre gibi hakikaten aydınlar gelmişler ve o dönemdeki insanlarımızın içinde bulunduğu zor durumda insanlara umut vermişler. Şiirleriyle, yazılarıyla, konuşmalarıyla. Hani bütün bu tarihin bütün safhalarında bunlar yaşanıyor. Ama hani uzun olduğu için bütün o dönemleri atlayarak Kurtuluş Savaşı'na geldiğimizde işte Birinci Dünya Harbi on dörtte başlayan ve bütün dünya güçlerinin birbirine girdiği bir dönem ve sonrasında işte on sekizde hani bitiyor, işte Sevr var, arkasında Mondros var ve arkasında on dokuz Mayıs'ta Atatürk'ün, Mustafa Kemal'in Samsun'a çıkmasıyla başlayan o kurtuluş süreci, İstiklal Harbimiz başlıyor. İşte bu İstiklal Harbi'nde e, bu önemli, yani bin dokuz yüz yirmi bir yılında henüz savaş da devam ederken, yani bir taraftan çok hani büyük şeyler elde etmişiz ama savaş da devam etmekte.
Evet.
Onun için mesela burada da işte Akif gibi bir şahsiyet hakikaten bizzat İstanbul'dan Ankara'ya giderek bu milli mücadeleye, Anadolu'da başlayan e, mücadeleye başlıyor, e, katılıyor ve orada biliyorsunuz işte hem Kastamonu'da vermiş olduğu vaazlarıyla, mesela o vaazları o dönemde çoğaltılıyor ve cephede savaşan askerlere dağıtılıyor. Yani askerlerimiz onu okuyarak biraz daha böyle şeye gelerek, yani umut onlara veriyor. Ve o şekilde işte gittiği yerlerde hakikaten mesela bu İstiklal Harbi devam ederken Akif'in oğlu var, Mehmet Emin Ersoy.
Evet.
Onu da yanında götürüyor İstanbul'dan giderken daha küçük yaşlara, diyor ki nerede şehit olursam oğlum da diyor benimle şehit olsun. Mesela onun da bir kitap var, Babam Mehmet Akif diye. Burada hatıralarını anlatıyor. Diyor ki biz diyor babamla Eskişehir'e mesela gittik diyor. Orada diyor evine misafir olduğumuz zat diyor çok zengindi. Kayınpederi diyor özellikle çok zengindi diyor. Babama yakındı diyor. Dedi ki ya kayınpederim çok zengin ama bu Kuvayi Milliye'ye yardım etmiyor diyor dedi. Babam diyor kendisiyle hemen biraz konuştu diyor. Onu ikna etti ve diyor mal varlığının yarısını hani şeye verdi diyor. Bu Kuvayi Milliye'ye yardım etti diyor.
Yani gittiği her yerde Akif hakikaten hani o dönemde hani kimisi işte cephede bizzat asker gibi silahıyla savaşırken düşmana karşı, Akif de sahada mesela diyor biz yine e, oğlu anlatıyor, diyor ki biz Burdur'a gittik, biliyorsunuz Burdur milletvekili olur. E, orada diyor meydanda babam diyor bir konuşma yaptı diyor. Orada diyor babamın konuşmasını dinleyen herkes diyor eve gitti ve ailesiyle işte eşiyle diyor helallaşarak cepheye gitti diyor. Antalya'ya gidiyorlar yine aynı şekilde. Hani savaş devam ederken savaşın hani birçok cephesi var. İşte kimi fikriyle, kimi şiirleriyle, kimi de başka şekilde e, hakikaten bu yönüyle bizim son İstiklal Harbimiz e, bu yönüyle çok böyle ibretli hadiselerle ve Akif'i de, Akif'i de düşündüğümüzde hakikaten bu şekilde.
Evet.
Bu çerçevede e, tabii bir de Akif hakikaten yani Akif'in insanlar üzerinde bırakmış olduğu etkinin bir şeyi de Akif çok samimi bir insan. Yani söylediğini yaşayan bir insan. E, inandığını olduğu gibi görünen, göründüğü gibi olan bir şahsiyet Akif. Yani biraz da bundan aslında insanlar üzerinde çok büyük etki bırakıyor. Yani bir meşhur sözümüz var. Hani söz hani kalpten çıkarsa kalbe işler. Kalpten çıkmazsa kulağı bile aşmaz diye hani bir sözümüz vardır. Akif de böyle hakikaten samimi bir insan. Bütün hayatını hani bu kısa programda anlatamayız ama hani bu yönüyle yani e, hani Allah da diyelim bir İstiklal Marşı'nı o dönemde o süreci herkes biliyor. Hani o düzenlenen yarışma, işte yedi yüz küsür e, şiirin başvurulması ama en sonunda işte böyle e, bir destansı şiirin yazılması yine hani Allah bu da bir nasiptir. Akif'e neticede hikaye uzun herkes bilir. E, o nasip oluyor. Yani bu yazıldıktan sonra da bazı böyle e, hani değiştirme teşebbüsleri olmuş ama bu anlam dünyasına baktığımızda e, bu yani sorunuzda da o olduğu için ben hepsi üzerinde durmayacağım. Sadece bir mısrası üzerinde hani kısaca durayım.
Evet.
Şimdi mesela bu bizim İstiklal Marşı'nın ikinci kıtasında işte çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Şimdi burada hani çatma, kaşı çatma, hani kurban olayım. Aslında burada bir dua var, yalvarış var. Yani adeta şeye, hilale, yani bizim bayrağımızdaki hilale sesleniyor.
Evet.
Ee, eski edebiyatımızda hilal aynı zamanda sevgilidir ve nazlıdır yani. Onun için diyor çatma diyor, yalvarıyor yani. Kurban olayım bakınız. Hani bir insan birisine yalvarırken, yakarırken hilale sesleniyor, kurban olayım diyor, çehreni, yüzünü diyor.
Evet.
Ekşitme, kaşı, kaşlarını çatma diyor. Yani bu millete karşı diyor. Ee, ve burada mesela bu anlam dünyası, buradaki hilal kelimesi e, işte şeye göre bu eski Osmanlı alfabesiyle yazdığımızda hilal E, şey olarak bu Arap alfabesinde şey vardır. Mesela her harfin bir sayı karşılığı vardır. Bu hilal kelimesini Osmanlı'da yazdığımızda mesela altmış altı rakama çıkıyor. Şimdi altı ile altının yerini değiştirdiğinizde yine bir şey değişmiyor. Mesela altı çıkıyor, orada, şey altmış altı çıkıyor. Bu hilal kelimesi tersinde okuduğunuzda yine Allah çıkıyor. Ve hilal e, yazıldı, hilalin şeyi işte hani Allah'ı temsil ediyor sevgili. Ee, yine Osmanlıca hani bizim hilalin, bizim bayrağımızın rengi kırmızıdır. Bu kırmızı e, şeyi nereden alıyor? E, şehitlerimizin kanından alıyor.
Evet.
Hilal ise Allah'ı temsil ediyor. Bakın hilal içindeki yani ortasındaki yıldız ise e, Osmanlıca yazdığımızda Muhammed, e, Muhammed'i temsil ediyor ve Muhammed de yıldıza benzer. Yani şeyle yazdığınızda, Osmanlıca ile yazdığınızda onun o kıvrım şeylerine baktığınızda yıldız e, şekli ortaya çıkar. Ha, dolayısıyla buradan hareketle yani atalarımız adeta yani bu e, şehit kanından rengini alan bayrağımızın alnına Allah ile Muhammed kelimesini e, çakmışlar. Yani dolayısıyla ondan sonra hani yapılan e, şeylere rağmen İstiklal Marşı'nı bir türlü değiştirememişler. Onun için seksen, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na bütün bunları engellemek için e, anayasaya da koymuşlar bunu. Yani bundan sonra yani Türkiye Cumhuriyeti'nin hani İstiklal Marşı hani değiştirilemez ve İstiklal Marşı'dır diye. E, şimdi anlam dünyasına baktığımızda hani böyle değiştirmesi de hakikaten çok zordur. Çünkü bundan hem kendi döneminde hem de sonraki dönemlerde yapılan çalışmalarda bundan daha güzel, daha üstün bir şiir ortaya konulamamış. Onun için bütün bu teşebbüsler de e, havada kalmışlar. Yani bütün mısralarını bu anlamda tahlil ettiğimizde hakikaten dedim ya sözümün başında, bununla ilgili kocaman bir kitap ortaya çıktı.
Evet.
Yazılsa birkaç kitap daha ortaya çıkar. Ee, inşallah il-, ileride onlar da yazılır.
Evet. E, bir de tabii şu noktaya da vurgulamak gerekiyor. E, Akif'in e, kahraman ordumuza hediye etmiş olduğu e, önemli bir eseri.
Aynen öyle. Zaten yazıldığında e, kahraman ordumuza diye e, önce öyle yay, başına öyle yazıyor ve bu şiiri Safahat biliyorsunuz yedi bölümden oluşuyor.
Evet. Evet.
O Safahat kitabına da almaz İstiklal Marşı.
Evet.
Çünkü der milletimin marşıdır. Ve o her duasında, hatta en son hastalığında, hani bu bin dokuz yüz otuz altı tarihinde e, İstanbul'a geliyor Mısır'dan. Burada kendisini hani ziyaret edenler bu İstiklal Marşı'nı nasıl yazdınız diye sorduklarında O da der ki ben bir daha yani o zaman yazdım, şimdi yazamam der. Onun için der Allah bir daha İstiklal Marşı'nı bu millete yazdırmasın diye dua eder.
Ha.
Yani birçok insan buna şahit olmuştur ve dediğiniz gibi hakikaten ve böyle e, bir marşı, böyle bir şiiri e, ordumuza, kahraman ordumuza e, atfen yazmıştır. Ya ilk yayınlandığında da e, kahraman ordumuza diye ona şey yapıyor, armağan ediyor.
Evet. E, çok teşekkür ediyoruz Sayın Timur katkılarınızdan dolayı. E, hakikaten aydınlattınız bizi. E, eminim ki bu andan sonra İstiklal Marşı'nı daha farklı okuyacağız, daha farklı e, hissiyatlara kapılacağız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Çok teşekkür ediyoruz. Mutlu günler dileriz Sayın Timur.
İnşallah. Teşekkür ediyorum. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Sağ olun, hoşça kalın. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı Bölüm Başkanı Profesör Doktor Sayın Kemal Timur telefon attığımızdaydı. E, İstiklal Marşı'nın yazılmış olduğu o dönemi kendisinden dinledik. Yine İstiklal Marşı'nın anlam